Selamun Aleyküm. Bugün Allah nasip ederse sizlere dernekte yaşadığımız, karşılaştığımız bir olaydan bahsetmek istiyorum. Buna benzer bir olayla biz daha önceden de karşılaştık. Daha önceden de karşılaştığımız için sizlere bu konuyla alakalı bir bilgilendirme yapacağım. Bir abimiz hoca hoca dolaşmaya başlamış. İşte sıkıntısı var tabii cinlerle alakalı. Sahtekar da çok piyasada. O şöyle demiş, bu böyle demiş, o var demiş, şu öyle demiş, bu böyle demiş derken bu adam yıllardır hoca hoca dolaşmaya başlamış. Şimdi bakın, en son hoca adı altında bir tane sahtekara gitmiş. Bu sahtekar da buna demiş ki senin sıkıntını hocalar çözemez. Tabii ama nasıl diyor biliyor musunuz? Önce bunun parasını alıyor, buna bakım yapıyor. Bunun sıkıntısı gitmiyor. En son başından def etmek için de yani ben bunun parasını da aldım, şöyle de yaptım. Geri de iade etmek de istemiyor aslında. Bunu başından def etmek için de işte hoca değil yani. Hoca adı altındaki bir din düşmanı. Buna demiş ki senin sorununu ancak papaz çözer. Tabi adam da dolan dolan dolanca iyice sıkılmış, daralmış da. Tabi bu sebebi olamaz. Ona gitmesinin sebebi olamaz kesinlikle. Ama papaza gitmeye karar vermiş. Şimdi bana bizzat kendisi anlattığı için burada da sizlere bizzat bunu ben paylaşıyorum bu şekilde. Hani birinci ağızdan anlatıyorum hemen hemen. Dedi ki hocam bir tane papazı buldum dedi. Gittim işte kapısını çaldım, evini falan öğrendim diyor. Papaza dedim ki işte efendim benim üzerimde böyle böyle bir sıkıntı var. Bana yardımcı olur musun? Papaz demiş ki ya ben bakmıyorum öyle şeylere. İşte bu bir daha gitmiş falan. Yani burada şöyle durum var. Zaten her papaz bu işe bakmıyor. Nasıl bizde her hoca bu işle ilgileniyor mu? İlgilenmiyor değil mi? Her papaz da bu işlere bakmaz. Yani baksa da zaten biz bir Müslüman olarak bir papazın kapısına kadar gidebiliyorsak bu iş için yani bir de zaten yazıklar olsun yani. Şimdi aslında burada ben kendimde şöyle suç buluyorum. Demek ki bizim bu videoları daha çok arttırmamız lazım. Daha çok insana ulaşmamız lazım ki bu insanları bu papazlara göndermememiz lazım. Ben de burada kendime şahsım adına kendime suç biçiyorum böyle. Tabii bu abimiz papaza gidiyor. Yani papaz tabii bunu defalarca geri çeviriyor. Yapmadığı için böyle bir şey. Şimdi burada şöyle bir durum var. Yani sanki İslam dinimiz burada yetersiz kalmış. Dinimiz burada aciz düşmüş. Dinimiz bu insanın sıkıntısını, bir Müslüman kardeşimizin sıkıntısını burada giderememiş de papaza gidiyor yani. Hiç olabilir mi? Yani ben bir Müslüman olarak burada vicdan azabı çektim yani. Benim canım sıkıldı burada. Yani şimdi ben bir Müslümanın bir papazın kapısına gidecek kadar küçüldüğünü duymak bile istemedim yani. Olamaz böyle bir şey benim gözümde. Bir Müslüman ölse bile papazın kapısına gitmemesi lazım. Bu bizim için yani çok üzücü bir durum. Gerçekten ben şahsım adına çok üzüldüm bu duruma. Çok üzüldüğüm için de bu videoyu çekme gereği duydum hatta.
O yüzden biz şunu her zaman bilelim. İslam'ın yetişemediği, dinimizin bizi kurtaramadığı, bizi çıkartamadığı Allah'ın izniyle hiçbir durum olamaz. Rabbim bize burada her kapıyı vermiş yani. Her kapıyı vermiş. İşte hoca adı altındaki bu sahtekarın da bunu buraya göndermesi tabii ki adamın oraya gitmesine artık daralmış adam da gitmesine sebep olmuş. Tabii ki yine söylüyorum. Adamın daralması oraya gitmesini masum gösteremez. Adam ölse bile bir Müslüman papazın kapısına gidemez. Kesinlikle söylüyorum bunu da burada. Bir Müslüman şereflidir, izzetlidir. Kesinlikle İslam'ın dışında bir çıkış kapısı arayamaz, bulamaz. Bulduğu kapılarda da hayır göremez. Şimdi şuna da değinmek istiyorum. İşte burada televizyon kanallarında, YouTube'da sağda solda çıkmış kendini hoca olarak adlandıran ilimsiz cahiller topluluğu var. Bu ilimle alakalı uğraşan. Ben hakikaten insan onları dinlerken şöyle bakıyorum. Yani bu insan, bir insan buna nasıl gidebilir diyorum. Nasıl gidebiliyor biliyor musun? Onlara giden insanlar da şöyle gidiyor işte. Demin papaza gitti ya. Ya acaba mı? Olabilir mi? Gibi düşünerek gidiyor aslında. Yoksa emin olun oraya giderken bile ya bu sahtekar ama yapacak bir şey yok diyor içinden. Aslında gönlü bunu söylüyor da yapacak bir şey yok diye gene gidiyorlar işte. Onlar da kendilerini hoca zannediyorlar. Çıkmış televizyonda veya YouTube'da şöyle şeyler söylüyor. Ya ben bunların bu konuşmalarının videolarını kesip burada bunları da yayabilirim de. Bunların da hepsinin vakti zamanı var. Bunları da yapacağız. Bu sahtekarların da Allah nasip ederse birçoğunu ifşa edeceğiz. Hepsinin böyle tepesine bu konuyla alakalı çökeceğiz inşallah. Burada şu kelimesini unutmuyorum. İşte hoca adı altında veya adamın, kadının her neyse. Diyor ki işte video kanalı, YouTube kanalı mıydı, televizyon kanalı mıydı unuttum orasını. Çivi çiviyi söker diyor. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bakın. Diyor ki ben diyor şeytanla çalışırım, ifritle çalışırım diyor. İşte bir ifriti temizlemek için de bir ifritten yardım almanız lazım diyor. Yani aynı şekilde bakın hani papaza giden adam neyse şeytandan yardım bekleyen insan da kendisi şeytandır zaten. Şeytandan yardım bekleyen insanın kendisi şeytandır. Şimdi bir gayrimüslim insan düşünün. Bu gayrimüslim insanın ölmesi için illa bunu bir gayrimüslim insanın mı vurması lazım? Yani bakın bu kadar saçma bir konu aslında. Bu kadar mantığın dışında bir konu bu. Veya şöyle bakalım bu olaya. Bir insanın üzerinde büyü var. İnsana büyü yapılmış. Şimdi biz bu insandaki büyüyü çözmek için bu insana büyü mü yapacağız? Yani çivi çiviyi söküyor ya. Öyle söylüyorlar ya. Bu çivi çiviyi sökecekse bunda bir büyü varsa bundaki büyüyü de bir başka büyüyle çözmemiz lazım yani. Öyle değil mi? Yani o zaman sende bir büyü var. Sendeki büyüyü çözmemiz için biz sana büyü yapmamız lazım. Bizim sana yaptığımız büyüyü kim çözecek o zaman? Yani bakın hep görüyor musunuz? Bunların her lafı zaten bir çıkmaza gidiyor. Çünkü neden? İlimden uzak konuşuyorlar. Bilgisizce konuşuyorlar. O gelmiş Konuşuyor televizyonda. Başka hoca adı altında bir adam bulmuş. Ondan bir şey duymuş. O da başkasından duymuş. Bunlar birbirlerinden bir şey sallamaları duyarak konuşuyorlar. Yani ilimleri olarak konuşan insanlar değiller. O yüzden benim bu videoyu çekmemdeki amaç şudur. İşte bunları bizden duyun. Duyun ki yani en azından aklınızda bulunsun. Yarın bir hocaya gidecek olsanız bile bize gelmeyebilirsiniz. Önemli değil. Biz zaten şu anda haftada 700 kişi dergahımıza giriş çıkış yapıyor. Yani o kadar yoğunuz zaten. Başımızın üstünde yeriniz var tabii. Gelirseniz ücretsiz bir şekilde yardımcı oluyoruz. Ama bir yere giderken de en azından gittiğiniz kişinin ne kadar hoca ne kadar hoca olmadığını anlamanız için bir şey paylaşıyorum. Yarın giderken belki bir videosunu izlersiniz. Dersiniz ki bakın ya burada bu diyor ki çivi çiviyi söker diyor. Ya demek ki bu da sahtekarlardan der, gitmezsiniz en azından diye size bilgilendirme videosu olarak bunu çekmek istedim. Bizlere her zaman söylediğimiz gibi duanızı eksik etmeyin. Rabbim bize çok büyük nimette bulundu. Şu anda biz Allah'a hamdolsun şöyle düşünüyoruz. Rabbimiz bizleri çok seviyor. Bunu neden düşünüyoruz? Biz şu anda haftada hemen hemen 700 kişiye hizmet eden, aya vurduğumuz zaman da 3000 kişiye yakın insana hizmet eden bir derneğiz. Ve videolarda da söylediğimiz gibi hep ne diyoruz? Bize dua edin. Yani şu anda <laughs> benim yaşımda haftada 3000 kişiden belki fazlası da olabilir, videoları izleyerek de edenler olabilir. Allah razı olsun denilen çok nadir insanlardan biriyiz. Allah'a hamdolsun. Allah bize çok büyük bir şeref verdi bu konuda. Sizlerden de o yüzden çok dua istiyoruz yeniden. Allah'a emanet olun. Rabbim de sizlerin ne sıkıntısı varsa gidersin. Bizlere duanızı tekrar eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Hayırla kalın.